Gazeteci kız şehirdeki suç çetesinin haberini yapmak ister. Onların her saldırısını takip eder, izlerini sürer. Metrodaki saldırı sırasında diğer insanlarla birlikte rehin alınır. Yüzleri boyalı silahlı kişiler metro duvarlarına patlayıcılar yerleştirir. Kız dikkat çekmeden telefonunu çıkarır ve gizlice kayıt almaya başlar. Tam o anda bir trenin sesi duyulur ve elektrikler gider. Gölgelerin arasından dört gizemli figür çıkar. Saldırganları birer birer etkisiz hale getirirler. Onları duvarlara fırlatır, silahsız bırakırlar. Her şey öyle hızlı olur ki kimse ne olduğunu anlayamaz. Ardından metroyu binalara bağlayan boşluklardan geçerek kaybolurlar. Geride birbirine bağlanmış şekilde yakalanmış saldırganlar kalır. Kız hemen harekete geçer. Gizemli kişileri takip etmek için hızla dışarı çıkar. Bir ara sokağa girer ve bir binanın çatısına tırmanır. Çatıda konuşan karaltıları fark eder. Elindeki telefonla gizlice bir fotoğraf çekmek ister. Ancak fark etmeden açık bıraktığı flaş patlar ve onu ele verir. Bir anda bir zincir ona dolanır ve hızla çatıya çekilir. Kafasını kaldırdığında gördüğü manzara karşısında dona kalır. Karşısında duranlar dev gibidir. Yeşil tenleri, insanlıktan uzak ama tehditkar olmayan gözleri vardır. Ne olduklarını anlayamaz. Yalnızca bir şeyden emindir. Bu dünyada daha önce gördüğü hiçbir şeye benzemezler. Yaşadığı büyük şok ve korkuyla bayılır. Peki sizce bu dev yaratıklar kim? Şehri korumaya mı çalışıyorlar yoksa başka bir amaçları mı var? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.